Troll Time TV XS Max Pro Plus YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, normalde burada bir giriş yapmayacaktım fakat ben bu girişi yapabilene kadar muhtemelen oyun başlar, ne bileyim dakikalar ilerler, bayağı bir geç söyleyebilirim diye düşünüyordum fakat ilk seferde Lark diye söyledim. Arkadaşlar bu benim yeni YouTube kanalım. Yani yeni değil aslında, Valorant'tan devşirme ama artık burada League of Legends gameplaylerimi paylaşacağım. Şu an şu dakika aynı anda Troll Time TV kanalımda zaten Demir bir Shaco oyuncusunun analizini yaptım. Grandmaster bir Shaco oyuncusunun analizini yaptım. Bu arada birisi 11 milyon Shaco'ya, bu arada birisinin 11 milyon Shaco'su, diğerinin de 3,5 milyon Shaco'su var. Onları izledim ve dedim ki Shaco oynanmaz, aha da böyle oynanır. Aldım Shaco'yu. Normalde Sett banlayacaktım. Dedim ki boş ver, Sett'in ağzına sıçarım. Sonra dedim ki Warwick banlayayım. Gerek yok dedim. Warwick'in de içinden geçerim. Rakip takım hem Sett aldı hem Warwick aldılar. Ben Leona banladım. Allah'tan Leona banladım. Leona banlamasam muhtemelen Malphite gidecekti. Samira'nın yanına Leona alacaktı. Arkadaşlar şöyle bir yol izleyeceğim. Önce mavimi alacağım. Ardından şimdi Warwick burada mavi alacak ya. Ben de gideceğim Warwick'i kırmızının oralarda keseceğim. Yani olması gereken normal şartlar altında bu. O kadar laf ettim, o kadar şey söyledim. Benim kesinlikle iyi bir Shaco oyunu sergilemem gerekiyor. Bu arada kutuları ne zaman atacağımı bilmiyordum. Rastgele attım gitti. İnşallah şu şey gelene kadar sönmez. Bakayım kaç saniyesi varmış. 15. Ha siktir, yanlış atmışız. Aa, bu kutuya vurma, gel lan. Gel şuna da vur, şuna da vur. Heh. Arkadaşlar böyle küçük teknik aksaklıklar olabilecek bu videoda. Kusuruma bakmayın şimdiden. İlk kan döküldü mü? Sıkıntı yok. Bizden dökülmüş en azından. Şimdi Warwick kardeşimiz buraya gelecek. O gelmeden benim gidebilmem lazım. Hemen kırmızısına saldıracaktır diye tahmin ediyorum. Hiç bakmadım da redinden mi başladı, mavisinden mi başladı? Çok güzel, çok güzel. Hadi Warwick gel be. Aa, keşke bir totem motem atsaydım. Aa oğlum manyak mısın? Gel şuraya. Warwick. Aa ölme lan. Warwick ölme, ben keseceğim seni. Gel buraya. Şapşal seni. Kardeşim gözünü seveyim. Şu kuşlarına dokunmadan direkt kırmızına gel. Bak alırım alırım maazallah. Boşu boşuna sıkıntı yaşama yani. Ben seni düşündüğümden. Evet, burada çok güzel bir Warwick kill'iyle başlayacağım inşallah. Hadi 450. Şu an çok heyecanlıyım lan. <laughs> Hop. Evet gördü. Aa, yapma bunu. Yapma bunu. Tam ben dedim yapma bunu dedim. Sağ olsun Warwick kardeşimizin gönlü razı olmadı. Dedi ki yok dedi, bak bu adam bu kadar uğraşmış, beni kesiversin dedi ve Warwick kill'iyle oyunumuza başladık. Ama hala gizlenemiyoruz, o yüzden biraz şuradan level kasmamız gerekiyor. Hemen gidelim şu Irelia kardeşimizi de keselim. Arkadaşlar eğer Shaco oynuyorsanız full aksiyona dahil olacaksınız. Oo, gelmeyecek bu. Gelmeyecek. Şuradan şeyi bulabilir miyiz? Warwick. Warwick burada mıdır? Burada da değil. Warwick sen ne kesiyorsun kanka peki şu an? Benim o bir dakika, şurada bir free kill. Aman Allah'ım. İşte gerçek bir Shaco oyuncusu.
Böyle oynar. <laughs> Oğlum iki videoda da o Demir Shaco'ya da Grandmaster Shaco'ya da laf etmiştim işte free kill kovalıyorlar falan diye. Ama ben kovalamadım hiçbir şekilde. Ayağıma geldi. Ne yapayım? Kesmeyeceğim mi diyeyim? Oo, alt koridorda beni bekleyen ikili var. Malphite ve Samira'ya neler edeceğim şimdi izleyin. Malphite ve Samira şu an resmen hani gelsin de Shaco beni kessin, bizi kessin diye bekliyorlar. Evet. Ama onu ürkütmemeniz lazım arkadaşlar. Oho, onlar bir şey yapamaz ki. Onlar bir şey yapamaz. Geleceğim de nereye geleyim? Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Evet Samira, aynen öyle kardeşim. İşte bu. Malphite'dan asist alamasam da bence güzel bir baskın oldu diye düşünüyorum. Warwick bu arada yokluğumuzu fırsat bilip sağa sola gank atmaya başlamış. Şuradan bir ileri ikili çıkmaz. Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Çok güzel bir kırmızı totem yeri göstereceğim. Bunu zaten genelde hemen hemen tüm jungle videolarımda gösteririm. Bakın yabana atmayın. Yani yabana atmayın, tamam. Başka kanallarda challenger'lar, master oyuncuları falan olabilir. Ama kimse size şuraya atacağınız totemden bahsetmez, tamam mı? Oraya attığınız bir totem sizi oyun boyu rahat tutacaktır. Aman Warwick gelmeden, Warwick gelmeden şunu halledelim mi lütfen? Da arkanı dön. Amına koyduğumun mavisi. Oo. Geliyorum. Geliyorum kardeşlerim. Geliyorum. Orada 2 kilo olmasa da en az ananı sikeyim. Hop şuraya şunu koyalım. O kutu iş yapacak arkadaşlar. O kutu iş yapacak. O kutu iş yapacak dedim. Hayır hayır hayır, ölmemem lazım. Çok güzel. Daha güzel bir baskın olamazdı diye düşünüyorum. Bokunu çıkartmak istemiyorum. Warwick gelse biraz Warwick'le uğraşsak çok güzel olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kendime değil tamamen takıma çalışıyorum. Böyle aha hop gel oğlum. Kanka sen bunu yapacak adam değilsin yalnız, farkındasın değil mi? Çok güzelsin. Şuraya kaçacak. Çok kaç oraya be. Aldım Warwick killini. Aldım Warwick killini. Aldım Warwick killini. Çok güzel. Çok güzel. Bunu da alsam güzel olacaktı. Fakat maalesef çaldılar. Draktarım bitmiş. Hiç bekletmeye gerek yok. Ejder alacak. Ejderi çok isteyen varsa gitsin alsın. Onunla uğraşamam şu an. Bu arada Warwick benim redimi mi almış lan? Hiç farkında değilim. Ben burayı hiç almadım. Doğru ya lan. Warwick almış. Vay şerefsiz. Bu ne lan? Ben ne ara 5-0 oldum? Ananı avradını. O zaman bu üstünlüğümü asla bozmamam lazım. Level'da biraz geriyim. Onu da hallederiz. Ölme be. Ölme be. Ölmeseydi çok güzel alacaktım ben onu. Draklarımızın bitmesiyle de artık görünmezliğimizi ultra düzeyde kullanacağımız için şu 5-0'lık skoru hızlı hızlı katlayacağız demektir. Yani umudum bu yönde. Bu arada arkadaşlar Q'yu fulllediğim için bana küfürler edebilirsiniz. Bunun belli başlı sebepleri var. Bir dakika. Sen gel bakayım şöyle. Harika. Hayır hayır hayır, alma onu. Alma onu, yapma. Zayahçım lütfen. İtmesine yardım ediyorum arkadaş. İtmesine yardım ediyorum. İtmesine yardım ediyorum. Ya Yampiri şuraya git. Hı? Sen oraya gidene kadar bütün kalkanını kırdım zaten ben. Allah belanı versin senin ya. Çok güzel, çok güzel. Geliyorum, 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 geliyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Sen de öl oğlum. Sen de öl. <laughs> Lan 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 lan. Lan lan lan. Ölüyordum. Ölüyordum. Aptal herif. Aptal Warwick. Çok korktum. Oğlum Warwick nasıl? Lan tamam tamam. Tamam tamam tamam. Öldün kanka. Ne yapacağız şimdi? Hayır. Ah şimdi öldün. Şimdi öldün. Çok güzel. Çok güzel. Ya <laughs> Warwick korkutuyorsun beni it. Arkadaşlar küçük bir aksiyon yaşadık. Kalpten gidiyordum az daha. Az daha kalpten gidiyordum. Orada her şey olabilirdi. Ama en işimize yarayan şey oldu. O Irelia'nın canını azaltırsan kanka ben ona bir şeyler yapabilirim. Sen onun canını azaltırsan ben ona bir şeyler yapabilirim dedim. Anam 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 anam. Gel oğlum gel. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Sen buraya gel. Hoppa. <laughs> Lan hayır hayır, bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapmayın. Bırakın, bırakın beni. Bırakın beni. Hayır hayır lütfen lütfen ölmeyeyim. Allah aşkına ölmeyeyim. Çok güzel. Çok güzel. Çok az kaldı. Çok az kaldı. 2. Hop. Kaçtım mı? Lütfen. Lütfen kaçayım. Gel oğlum. Hadi base atıyor abin. Abin burada base atıyor. Hadi Warwick, dayanamayacaksın biliyorum. Ya Warwick. Neyse. Warwick istiyor ki abisi onun gitsin mavisini çalsın. Hani ben böyle şeyleri tasvip etmiyorum ama. Hoppa. <laughs> Allah'ım ultin yok değil mi lan? Ananı satayım. Çıldırdı. Warwick kudurdu beyler. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Çok güzelsin be oğlum. Çok güzelsin be oğlum. Bu arada Warwick'ten tatlı mı tatlı güzel bir küfür yedik. Arkadaşlar Shaco oynarken iyi mi oynayıp kötü mü oynadığınızı rakip belirliyor. Yani eğer küfür yiyorsanız siz gerçekten iyi bir Shaco oyuncususunuzdur. Ama yani küfür yok, bir şey yok. Kimse bir şey söylemiyorsa size sizden bir bok olmaz diyecektim ve 10-0'lık bir skorla oyunumuza devam ediyoruz. Yani 52 farma aldanmayın arkadaşlar. Farmla işimiz yok. Anlatabiliyor muyum? 31K paramız olmuş bu arada. Hemen onu harcamamız lazım. Ya tam böyle base'e gideceğim. Şu kayaları da alayım artık ya. Oyunun başından beri ilk defa kaya olabilir miyim? Tam base'e gideceğim. Bir yerlerde aksiyon çıkıyor. Geliyorum. Geliyorum evlat. Geliyorum. Geliyorum. Kaç oğlum ya. Oğlum onlardan kaç. Bak şimdi bak.
<laughs> Öyle oğlum. Hadi lan hadi. Hadi yap şovunu. Ah be, saldırsaydı ve patladığı için ölseydi çok güzel olacaktı. İrelia'yı da öldürürüz. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Şuraya bir tane kutu bırakıyoruz arkadaş. Çünkü İrelia buradan kaçacak. Böyle bir şey olmayacakmış. Sen şaka yapıyorsun ama. Ananı avradını, az daha ölüyordum. Kaç. Kaç kaç kaç. Az daha ölüyordum. Arkadaşlar burada base atacaksanız mutlaka buraya bir kutu koyun yani. Bunu da ben söylemeyeyim değil mi? Evet, Malphite hadi bana ulti at lan. Şimdi ne alacağız? Tabii ki de uçan kaçan bir çizme alacağız. Bir tane tahsildar bitireceğiz. Bir tane de yoğum alacağız. Şu potu siktir et. Canımız zaten azalmıyor. Hadi let's go. Let's go. Warwick kardeşim her şeyden habersiz alamete doğru bir giriş yaptı. Fakat bu onun ileride yaşayacağı şeylerin habercisi. Ya siktir et. Gel buraya oğlum. Ananı satayım. Böyle de terbiyesizlik yapılmaz be. Orta koridorda iki tane kendini bilmez oyuncu görüyorsunuz değil mi? Şimdi yapmanız gereken en önemli şey şuradan bir klon çıkartacaksınız. Ve o klonu sanki sizmişsiniz, sanki onların arkasına dolanıyormuşsunuz gibi şöyle bir efekt vereceksiniz. Aynı zamanda siz de gelebilirsiniz. Hadi klonum, hadi klonum, hadi klonum. Neyse. En azından güzel bir grup çalışması oldu klonumla aramda. İrelia onu kesseydi çok güzel olacaktı ya. İrelia onu kesip daha fazla para verir hale gelecekti. Ben de gidecektim. İrelia'ya bir tane E atacaktım, öldürecektim. Şu an baya baya iyi durumdayız. Warwick'in ormanı da benim ormanım demek. Warwick orada yanlış işlerle uğraşıyor. Bu saatten sonra ormanın bu kısmına Warwick uğrayamayacak bile. Gerçi onun öyle bir niyeti de yok zaten. Oo, orada çok güzel killer var ama hepsi talona kaldı. Hepsi talona kaldı. Sett ölme. Sett ölme. Sett yaşarsın be. Neyse. Öldürme beni. Beni öldürme. Allah belanı vermesin. O ne biçim hasar lan? Çok korktum. Çok yaklaşmıştım. Ölüme çok yaklaşmıştım. Hop. <laughs> Seni şapşal. Seni şapşal. Gel bakalım buraya. Çağır adamlarını buraya. Gel Warwick. Warwick gel buraya. Warwick buradasın. Buradasın biliyoruz oğlum. Oğlum o kili de ben alsam tatlı olmaz mıydı be? Güzel güzel. 14-0-6. Her şey yolunda gidiyor. Oğlum keşke bizim takım biraz satmaya meyilli olsa da killer bana kalsa anasını satayım ya. Niye bu kadar iyiler ki? Neyse neyse neyse. Oradan bana güzel bir kill geliyor. Şu kutuyu şuraya koyarsak bu iş yapar diye düşünüyorum.
<laughs> Kutuyu görür görmez hemen yönünü değiştiriyor. Evet, orada Malphite. Oğlum bir an ne oldu biliyor musunuz? Bir an ben oyunu izliyormuşum gibi hissettim. Şey yapmayacaktım. Sanki benden bağımsız ilerliyormuş gibi işler düşündüm. Kötü oldum. Bir değişik değişik hissettim yani. Şuradan bana yaklaşsa bir Warwick. Ne yapıyorsun lan? Oğlum öyle bir şey değil. Oo, çok güzel. Çok güzel. Oradan bir kill alabilir miyim? Oradan bir kill alabilir miyim? 4'te 4'ünü çalsam da Talon kardeşimizin sonuç olarak bir kill almak hakkımdı. Oğlum Samira'ya tek atabilir miyim acaba ya? Hiç bilmiyorum. Gücümün ne kadar güçlü olduğumu şu an hiç bilmiyorum. Tek istediğim Samira'ya bir tane tek atmak. Fakat Samira benden kaçıyor. Samira gel be oğlum ya. Ops. Ya ne yapıyorsun manyak? Güzel. Fena değil. Fena sayılmaz. Ben şurada bir base atayım artık. Artık bir base atabilir miyim lütfen? Manam kalmadı. Hiçbir şeyim kalmadı. İrelia bana saldırmayacak mısın? Sen ne yapıyorsun burada kanka? Sen ne yapıyorsun burada? Vay be, ölmedi yalan. Ölmedi yalan diyecektim ki Xayah kardeşimiz yarım bıraktığım işi tamamladı. Benim manam bitti. Bana bir mavi lazım ya. Çekilin şuradan. Base atıp geleceğim şimdi. Bütün aksiyonu kaçıracağım. Şuradan 2 dakika şu maviyi alıp geleyim hemen. Arkadaşlar bu arada rünümü, build'imi hiçbir şekilde hiçbir yerde denemeyin. Çünkü tamamen yanlış olabilir. Hani farkındaysanız ben rünümden, build'imden ya da herhangi bir şeyden dolayı kazanmıyorum. Ben tamamen bireysel yeteneklerim sayesinde şu an 16-09 gidiyorum. Bunu idrak etmenizi istiyorum lütfen. Neyse, <laughs> oyunumuz da bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.